Merhaba arkadaşlar, benim adım Atacan Gasfar'ın bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle Eyes the Horror Game oynuyoruz. Yeter artık. Artık şunu normalde bitirmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu oyunu normalde bitirmeden seriyi bırakmayacağım arkadaşlar. Onu da şimdiden size söylüyorum. Eğer soracak varsa neden hep bunu çekiyorsun diye. Birincisi bu bitmeden bırakmayacağım. İkincisi başka oyun yok. LoL var, Counter var. Bir de şey var. Bu var. Başka oyun aslında internetten oyun düşündüm bir ara. Online'dır, carttır curttur. Özellikle son zamanda yeni çıkan Agario. Yani Agario güzel oynuyorum zevkle. Oynayasım var da şu an niye hiç göz çıkmadı ya? Güzel oyunlar işte. Onları da en kısa zamanda çekmeyi deneyecektim ki denedim de aslında ama Fraps for Ability Powers'e buraya burası daha güzel. Aha yukarı çıktı. Dın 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 dın. Bak hep orada yakalıyordu ya. Bu sefer yakalamadı. Şimdi kesinmiş olacak. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hadi 7. Hadi burada bir şey çıkmıyor. Abi şimdi hep göz çıktı. Arada şöyle bakmayı unutmayayım mı? Aha. Kaç oldu? 11 mi? Ben daha zorlamıyorum. Bayram. %100. Tamam. Arkadaşlar. 4 tane kaldı. 4 gözüm var. Şöyle yani. Her bir göz harcadığımda bir tane çanta toplamak zorundayım. Şart. Ama eğer o mesela şu an yukarıdaysa mide gideceğim. Ve bizim ilk doğduğumuz odada saklanacağım. Sonra inşallah aşağı inerse ben yukarı çıkacağım. Zaten %104 tane vardır. Bitireceğim. Şimdi kullandım. As ya şom ağzıma. Aa dur. Yukarı çık. Yukarı çık. Bir tane daha harcayacağım. Bir tane daha harcayacağım. Evet. Lan ne oluyor?
Hayır. Hayır. Ya yok artık ya. Yukarı çıkmamış mıydı o arkadaşlar? Benim de staminam bitti ya. Lanet olsun. Lanet olsun. Talihsizlikler üstüme üstüme gidiyor. Ya az önce orada düşündüm ya. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. O işte hayallerdi arkadaşlar. Aa, şimdi karşılaştığımda hayatlar oluyor. Aa işte. İşte açıklaması bu. Ya Bodrum ay. <laughs> Tüm gözleri harcadım. Lanet olsun. <laughs> Lanet olsun. Arkadaşlar <laughs> 4 tane çanta kaldı. Hiç gözüm yok. Dur şöyle. Aa, şuradaki aradan bakayım. Buradan geçecek mi? Aa, geçti. Ha yok la, o fare ya. <laughs> Allah'ım ya. Of, gözüm yok. Yola yapayım mı arkadaşlar? Şu an biraz Yusuf Yusuf da. Of. Elleri hazırla. Stamina var mı? Ya fare Allah'ım ya. Tamam. Staminamız var. Arkadaşlar. Bunun adı The YOLO. Anlamı? Aha vallahi oradan geçti, sağa geçti. Anlamı Bismillahirrahmanirrahim. Onu bile şey. Bismillahirrahmanirrahim de trolle ve kazan. Kaç. Kaç ya! Hani ikinci bölümde en sonunda konuşma yaptım ya. Bu çocuk beni hep merdivende yakalıyor. İşte şimdi onun gerçekliği şu an tam ortada %100. Bu oyunun bana garezi yoksa benim de adım Atacan değil. Bu oyun beni görüyor veya sadece beni seçti, tamam mı? Ben merdivene gittiğim anda inadına oraya TP attırıyor. Ne yapıyor şu kafa var ya, uçan kafa. İşte onu oraya yolluyor. <sighs> Söyleyecek bir şey yok. Son iki el. Yani iki el daha oynayacağım. Hep 3 el oynuyorum diye hesapladım.
3 oldu. Ama burada da hiç çıkmıyor. Hele şu sağ odada hiç çıkmıyor. Burada da hiç çıkmıyor aslında. Burada hadi az bir şey çanta çıkıyor da hiç göz falan çıkıyor. Aa, çıktı lan. Şomazıyım. Oyunu kaybedeceğim. Artık kazanacağım. Of. Bir de var ya ses diyeyim yani mikrofon takmayı unutmuşum değil de takınca bazen çalışmıyor. Yani ayarlaman gerekiyor. Onu unutmuşum bir de var yani. Ne ağlarım, ne ağlarım. Aa, titriyor, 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 titriyor. Dur bismillah. Aa, Bodrum'da. Bodrum'da. Fırsat. Fırsatı kuye. Allah Akbar. Allah Akbar. Sonunda. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Salla. Bir şeylere tıkla. Göz mü la o? Ne? Çok güzelmiş. Hayır. Şşt. Şşt. Bizi bulamaz. Şşt. Şey Ay, iniyor, iniyor. İndi. Vallahi indi, vallahi indi, vallahi indi. Vallahi indi, vallahi indi. Allah Akbar, hiç beni korkutamazsın. İmam. İmam gücü. Tamam, korkutabilirsin. Şöyle. Şu hadi hadi hadi. Yes, bir tane. Çok fazlaymış. <laughs> Ya kasa var ama içi bomboş. Çok mantıklıymış. Gerçekten çok mantıklı. Aa! Çan kafa. Aa! Biliyordum. Allahu Ekber. Aynı oda, aynı oda. Bırak bırak şimdi. Tamam. Oh. Oh. 15 kapıda bir tane. Yan odalarda falan ikişer üçer tane. Oh, dur şu an kalbime indi. Hayır ya, Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin. Dur bari kapının önündekini toplayayım da.
Tamam, 18, 2 tane, 2 tane, 2 tane çanta, 2 tane göz, 2 tane çanta, 2 tane göz ve yukarı çıkıyordu. En son hatırladığım kadarıyla yukarı çıkıyordu. Direkt nereye ineceğim ki? Bodrum'a insem lanet bir yer. Oraya her merdivene gittiğimde şey oluyor. O geliyor. Göz kullanayım mı arkadaşlar? Of. Lanet olası çok zor kararlar. X keşke hile yapsaydım. Sınırsız göz hilesi. Hadi bismillah. Allah'ım ya. Az önce kullandım. Aa, mide gitti. Mide gitti. Mide mide. Aa, mide gitti. Oo, yo buradan. Lanet olsun. %100 karşılaşacağım. %100 garanti veriyorum size karşı. Hayır ya. Allah'ım. Stamina bitti. Ya ben daha diyecek bir şey bulamıyorum ya. Valla. Bak çarpılacağım, çarpılmayacağım belli değil. Ama şunu söylüyorum. Gerçekten bu oyunun bana lanet olsun ki garezi var. İkinci videonun başlığı %30 ihtimalle falandı. Yani o işte bana takıntısı var. İşte bu şimdiki üçüncü videoda bunu %100'e bir anda çıkarttı. Vallahi şu an oyunu tebrik ediyorum. Böyle bir, yani neden ben? O kadar kişi arasından neden ben? Anlatsana biraz. Biraz yani bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şu lanet oyun oynayıp bitiresim var da. Ha bu arada 3 tane el olacak dedim. Bundan sonra ben bunu çekmem arkadaş. Gerçekten çekmem. Oyunun bana garezi varsa benim de oyuna garezim var. Silmeyeceğim. Oyunun dosyası kalacak. Ama oynamayacağım. Yani bu son videonuz olabilir belki. Eğer Yani bu sefer baya büyük bir rakam söyleyeceğim. Eğer 20 like gelirse ve oyunun bana garezi olduğunu bile bile 20 like getirirseniz seriye devam edeceğim, oyunun bana garezi olduğunu bile bile. Ama 20 like ulaşmazsa ne diyelim? LOL, Counter. O ikisine devam edeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Neyse arkadaşlar, hep üzgün olmayalım. Biraz da gülelim. Hayat var sonuçta. Eğlen. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne diyorum ya? Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, follow etmeyi, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabi 20 like gelirse bay bay.